Arkadaşımız Oya Önal'a bu haberi için teşekkür ediyoruz. Bir başka arkadaşımızın Sinem Büyükdağ'ın haberi geliyor şimdi de. Miyazaki Buradaydı sergisi. Ah keşke diyoruz tabii ki, keşke burada olsaydı ama sanatçı Azime Toprak Japon anime filmlerinin yaratıcısı Miyazaki'nin etkisinde Miyazaki Buradaydı sergisini hazırladı.
Japon manga ve anime ustası Hayao Miyazaki'den esinlenerek oluşturulan Miyazaki Buradaydı sergisi sanatseverlerle buluştu.
Okulu bitirdikten sonra e, kendinizi ifade etme biçiminizde e, bir takım sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Öğrencilik sürecinde rutin e, işte ödevler vesaire bir takım şeyleri yapıyorsunuz ama sonrasında kendimi nasıl anlatabilirim, neyi ifade edebilirim, nasıl ifade edebilirim derdine düşüyorsunuz. O dönemde de tam e, Miyazaki'nin filmlerini yeni yeni izlemeye başlamıştım. Belki de aslında hem e, orada hani ifade biçimimde, üretim şeklimde kendime yeni bir dil bulmuştum. Hem de e, filmler anlamında Miyazaki benim için yaşadığım dünyaya alternatif yeni bir dildi.
Sergideki eserleri iki yılda hazırlayan Azime Sarıtoprak, eserlerin kendi iç dünyasını yansıttığını söylüyor.
Bu filmler beni fazlasıyla etkiledi. Şöyle, e, resimleri yaparken o filmleri izlediğim zaman aslında o filmi düşünmekten e, çıkıp hani kendi hayalimdeki bir dünyaya ulaşıyorum. Burada benim yaptığım şey e, yaşadığım işte şehir ortamına, işte bu e, karmaşanın içinde kendi hayatıma bir çözüm önerisi sunmak. E, bunları da Miyazaki'nin filmlerinde kolaylıkla yakaladım. Çünkü benim çocukluğuma dair e, birçok veriyi, birçok parçaları bana sunabiliyordu. E, o duyguları yakaladığım için de resimlerimi oluştururken o ruh halinden e, yararlandım.
Sarıtoprak, akrilik, sulu boya ve karışık teknikle gerçekleştirilen yaklaşık kırk eserin bulunduğu serginin ismine nasıl karar verdiğini ise şöyle açıklıyor.
Miyazaki Buradaydı ismi e, tamamen sergi, e, resimlerin oluşma sürecinden kaynaklanıyor. Bütün resimleri yaparken e, Miyazaki'nin filmlerini izlediğim için Miyazaki Buradaydı demek istedim.
Canlı renklerin kullanıldığı eserlerde sıra dışı figürler de ilgi çekiyor. Miyazaki Buradaydı, otuz Eylül tarihine kadar Mine Sanat Galerisi Caddebostan mekanında görülebilir.
Doktor House'la devam ediyoruz. Bütün dünyanın yakından tanıdığı bir isim Hugh Laurie. Bir blues albümü çıkardı. Aslında yaptığı her şeyle çok ses getiriyor. Eleştirmenler tarafından da çok iyi tepkiler aldı. Albümün adı da Let Them Talk.
All we gotta do is, all we gotta do is, all we gotta do is.
iki bin dört yılından bu yana büyük bir izleyici kitlesi kazanan Doktor House'un huysuz doktoru Hugh Laurie, hayranlarını müzikal anlamda da sevindirerek bir albüm çıkardı. Let Them Talk ismiyle satışa sunulan albüm, ünlü aktörün ilk blues albümü. Doktor House dizisinde sıkça gitar ve piyano çalan ünlü oyuncu, albümde müzikal yeteneğini çok özel blues sanatçılarıyla beraber kendi grubuyla birleştirmiş.
We got to vodka and lime.
Yazarlık, yönetmenlik ve oyunculuğu bir arada yürütürken buna bir de müzisyenliği ekleyen ünlü aktör, müzik yapan aktörlerin iniş çıkışlı kariyerlerini biliyorum ama söz veriyorum bundan kimse zarar görmeyecek diyor. New Orleans'ın soul kraliçesi Irma Thomas.